Meraklı bir şey anlatacağım. Binlerce yıldır sırları saklayabilen yerler var. Biliyor muydunuz? Turba bataklıkları. Ekim 2023'te Kuzey İrlanda'daki Bellagi'de bir turba bataklığında bulunan insan kalıntılarının ilk başta genç bir erkeğe ait olduğu düşünülmüş. Ama detaylı incelemeler şaşırtıcı bir gerçeği ortaya çıkardı. Kalıntılar, şimdi Ballymacombs More Kadını olarak bilinen genç bir kadına aitmiş. Demir Çağı'nda, M.Ö. 343 ile M.Ö. 1 arasında yaşamış ve yaklaşık 1.7 metre boyundaymış. Bu kadın korkunç bir şekilde ölmüş, boğazı kesildikten sonra başı gövdesinden ayrılmış. Başı hala bulunamamış. Bu da eski Kelt gelenekleriyle bağlantılı bir ritüel kurban olduğunu düşündürüyor. Bu keşfi daha da dikkat çekici kılan şey, nadir olması. Britanya adalarında bulunan demir çağı bataklık cesetlerinin çoğu erkek, bu da onu İrlanda adasındaki en önemli arkeolojik buluntulardan biri haline getiriyor. Vücuduyla birlikte bir parça dokuma kumaş bulunmuş. Bu da bize bir zamanlar yaşadığı hayat hakkında ipuçları veriyor. Eski DNA çalışmaları da dahil olmak üzere devam eden analizler, onun hikayesi hakkında daha da fazla bilgi ortaya çıkaracak gibi görünüyor. Peki, Ballymacombs More Kadını bize hangi sırları açığa çıkaracak? Bilimin geçmişi nasıl aydınlattığını görmek için bizi izlemeye devam edin. Abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.